Arkadaşlar merhabalar. Konumuz madde ve özellikleri. Madde ve özellikleri bölümünde maddenin tanımı, ortak özelliklerinden hacim ve kütle ile alakalı dönüşümler ne olduğu ile alakalı bilgiler vermeye çalışacağız. Evet, madde nedir? Uzayda yer kaplayan, hacmi, kütlesi olan varlıklara madde deniyor. Burada hacmi kütlesi olan varlıklar genel anlamda, dar anlamda bir tanımlama yapıyoruz. Ama maddenin şekil almış haline ise cisim dendiğini söylüyoruz. Bir maddenin birbirine benzeyen özellikleri, yani her maddede var olan özellikleri, bir de ayırt etmeye yarayan özellikleri var. Bizim bu bölümde bahsedeceğimiz ortak olan özellikler, yani madde dediğiniz varlıklarda var olan özelliklerdir. Şimdi birinci bölüm olarak bu özellikler öncelikle genel anlamda duyu organlarımızda algılayabildiğimiz özellikler. Bunlar renk, koku, tat, şekil, algılayabildiğimiz akışkan olup olmaması, saydam olmaması, görme yeteneğimize göre saydamlık veya saydam olmama gibi özellikleri vardır. Bu özellikler de maddelerin görünmesi, algılanması veya farklılıklarını fark edebilmemiz, gruplandırabilmemiz için kullandığımız özelliklerdir. Ama bilimsel anlamda daha çok kullandığımız özellikler, örneğin buradaki gibi ortak özellikler dediğimizde eylemsizlik, tanecikli yapı, hacim, kütle, bunlar maddenin ortak özellikleri grubuna giriyor. Şimdi ortak özellik olarak önce tanımı nedir dersek, her maddede var olan özelliklerdir bunlar. Ve kelime olarak çok çıkartamayacağımız biraz farklı bir kavramdan, yani eylemsizlik diyoruz. Eylemsizlik maddelerin hareket durumlarını koruma eğilimine denir. Genelde ne zaman olur? Cismin üzerine etki eden bir kuvvet yoksa ya da cismin üzerine etki eden, şöyle diyebiliriz, net kuvvet sıfırsa cisim durumunu korur. Duruyorsa durmaya devam eder. Hareket ediyorsa da sabit hızlı olarak hareketine devam eder. Yani durumunda bir değişiklik gözlenmez burada. Yani net kuvvetin sıfır olması durumunda. Bu özelliği arkadaşlar eylemsizlik özelliği diyoruz. Her maddede bu özellik mutlak surette olmak zorundadır. Tanecikli yapı, tanecikli yapı maddenin atomlardan oluştuğunu biliyoruz. Atom küresel bir simetriye sahiptir. Yani taneciklidir. Madde denilen her şey o zaman küresel, tanecikli bir yapıya sahiptir. Her maddenin taneciği olduğu için bunun maddesel bir miktarı olması gerekiyor. Ve şekli olması gerektiği için de hacminin olması gerekiyor. Bunlar ortak özelliklerdir.
Şimdi maddenin bu özelliklerinin yanı sıra sıcaklığa bağlı olarak bazen katı, sıvı, gaz gibi, plazma gibi halleri de mümkündür. Şimdi bunların katı halinden başlayacak olursak maddenin hallerinden katı hal sabit bir şekle ve hacme sahiptir. Yani katının hem şekli bellidir hem miktarı bellidir. Bunun nedeni de tabii ki sıkı olması, moleküllerin birbirine çok yakın olması, bağların çok güçlü olması, yani tanecikler arasındaki çekimin fazla olmasından kaynaklanır. Sıvı hallerde ise belirli bir hacmi fakat belirgin bir şekli yoktur. Yani miktar bellidir. 1 litre ise 1 litredir ama konulduğu kaba göre şekil değiştirebilir. Ayrıca akıcılık özelliği olan, yani sıvılar akışkandırlar. Evet, bir başka önemli madde öteleme hareketi yaparlar. Ama katılar yapamaz. Katılar sadece titreşim hareketi yapabilir. Çünkü bağlar çok güçlü. Ama sıvı hem titreşim hem öteleme hareketi yapabilir. Sıkıştırılacak pek hacmi yoktur. Yani sıkıştırılamazlar. Yani sen üzerine basınç uygulayarak 1 litreyi 0,5 litre yapamazsın. Hala hemen hemen 1 litredir. Yani yok denecek kadar. O yüzden pek kelimesi kullanılmış. Hacmi sabittir yani hemen hemen. Tanecikler arası çekim kuvveti katılara göre daha az, gazlara göre ise daha fazladır. Çünkü hafif de olsa tanecikler arasında uzaklaşma olmuştur. Bu yüzden kuvvet biraz daha zayıflamıştır. Gaz halinde ne şekil bellidir ne miktar bellidir. Yani düzensiz bir yapıya sahiptir. Bu yüzden ne deriz? Şekli de yoktur, miktarı da yoktur. Hangi kaba konulursa o kabı hemen doldurur. Küçük bir kaba koyabilirsiniz. Yani sıkıştırabilirsiniz. Ama akışkandırlar. Yani sıvı gibi. Mesela sigara dumanı, baca dumanı, rüzgar baktığınız zaman akışkan özelliği kazanabilirler. Moleküller arası bağlar yok denecek kadar. Yani ne demektir? Tanecikler birbirinden çok uzaktır. Birbirine çekimi çok zayıftır. O yüzden yok denecek kadar azdır şeklinde ifade ediyoruz. Hacimleri ve buna bağlı olarak yoğunlukları nasıl olabilir? Basınçla ve de demek ki sıcaklıkta değişkenlik gösteriyor. Evet, maddenin dördüncü hali. Yani aslında bu konuda konumuzda çok da ihtiyaç duymadığımız bir faz, plazma.
Maddenin dördüncü hali demektir. İyonize olmuş gaz demektir. Yani plazma demek iyonlaşmış gaz ortamıdır. İyon ne demektir? Madde normalde nötr haldedir. Ama biz ona enerji verirsek atom elektronundan kurtarır. Elektron kopar yani. O zaman atom artı yüklü, elektron da özgürce atomdan bağımsız olarak dolaşabilecek şekildedir. Bu ortama plazma ortamı denir. Şimdi burada şöyle bir cümle kullanmış. Peki bu ne demek? Tamamı düşünülürse neyin tamamı? Mesela şöyle bir odadan bahsedelim. Atom elektron kaybetti, artı yüklendi. Ama elektron hala burada. Yani atomun kendisiyle elektronu hala aynı yerde. O yüzden olaya bütün olarak baktığınız zaman artı sayısı eksi sayısına eşittir ve nötrdür. Plazma ısı ve elektriği iyi iletir. Çünkü iyonlaşmış ortamdan oluşmalarından kaynaklanıyor. Örnek sorumuza bakalım. Yukarıda katı, sıvı ve gaz maddelere ait verilen özellikleri uygun şekilde eşleştiriniz diyor. Belli bir hacmi vardır. Yani akla katı, sıvı, gaz geliyor. Ama belli bir şekli yoktur. Yani sıvıların şekil olarak belirsizdi. Belli bir şekli ve belli bir hacmi. Ne şekli ne hacmi yok, belirsiz. O zaman gazdır. Özgür oldukları için hem şekli hem miktarı belli değildi. Hangi kaba konuluyorsa o kabın hacmini şeklini alıyorlar. Belli bir şekli ve hacmi vardır. Hem şekli hem miktarı belliyse buna da katı demek gerekiyor. Evet, sıra sende soruları. Sıra sende soruları en azından bundan sonra demektir ki konu hakimiyetiniz var. Artık siz önce soruyu düşünüp çözebilirsiniz anlamında. Madde ile yukarıda verilen yargılardan hangileri doğrudur? Madde ile ilgili. Uzayda yer kaplar yani hacmi vardır. Zaten maddenin tanımı kütlesi ve hacmi olan ve üstelik taneciksi yapısı olan maddenin eylemsizlik karakteri var. Yani üzerine kuvvet uygulanmıyorsa durma eğilimindedir. Ve maddenin dört hali var. Katı, sıvı, gaz ve plazma hali. Yani hepsi doğrudur. Evet, kütle parçacık ya da nesneyi oluşturan madde miktarının ölçüsüdür. Genel anlamda şöyle deriz. Kütle değişmeyen madde miktarı deriz. Yani nereye giderseniz gidin kütle miktarı, tanecik miktarı değişmez. Bu yüzden çekime bağlı değil. Yani dünyanın neresinde olduğunu sizi ilgilendirmiyor. Tanecik miktarına bağlı olarak değişeceği için aynı tanecik, aynı madde, dolayısıyla kütle değişmeyecektir. Uzayda, değişik gezegenlerde veya dünyanın farklı konumlarında aynı demektir.
Evet, kütle temel büyüklüktür. 7 temel büyüklüğümüz vardı. Bunlardan biri kütle. Uluslararası birim sistemindeki karşılığı kilogram, harfi M harfidir. Bunları ezbere bilmemiz gerekiyor. Uluslararası birim sistemi dediğimiz zaman kilogram. Bir atmosfer ve 0 derece, yani normal şartlarda. 1 desimetre küp saf suyun kütlesi 1 kilogram olarak da tanımlanmıştır. Yani 1 kilogramın karşılığını 1 desimetre küpün saf suyun karşılığı da 1 kilogram olarak da söyleyebiliriz. Şimdi burada kilogramın ve gramın alt katları ve kendi içinde üst katlarından bahsedilmiş. Yani gram, desigram, miligram gibi bahsedilmiş, bir de kilogram vesaireden. Şimdi bunların hepsini iki taslak şeklinde vermek yerine şöyle yazabiliriz. Kilogram, hektogram, burada dekagram, şöyle de yazalım dekagram ve sonrasında gram, sonra desigram, santigram ve miligram şeklinde yazmalıyız. Uzunluk ölçü birimleri gibi dikkat ederseniz. Burada her aralık tabii ki onar onar olacaktır. Mesela ikinci sütun 1 gram 10 desigram demiş. Buradan hemen yorum yapacak olursanız 1 gram 10 desi hemen şu aralıktır. O yüzden çarpı 10 demeliyiz. 1 gram 100 santigram, yani 2 aralık gideceğiz. O yüzden çarpı 1000 demişiz. Bakın şurayı anlatıyorum. 1 gram 10 miligram, yani ta aşağı kadar 3 tane aralık olduğu için 1000 ile çarpmışız. Ve böylece gram, desigram, santigram, miligram dönüşümlerini böyle yazabiliriz. Ama bir yandan da sadece kilogram, gram, miligram, mesela şuraları da alabilirsiniz. Bakın araları almamışız. Kilogram, gram ve miligram. Her aralık 10, 10, 10 olursa kilogramdan grama 1000 olacaktır. Gramdan miligrama da gene çarpı 1000 olacaktır. Bu yüzden kilogramı grama çevirmek için 1000'le ama gramı kilograma çevirmek için bölü 1000 şeklinde yazacağız. Mesela burada onu yapmak istemişiz. Gramdan kilograma bölü 1000, yani 10 üzeri eksi 3 kilogram. Miligramdan kilograma dönüştürmek istiyorsak bu durumda da şunu yapmalısınız. Buradan yukarıya 2 kere 1000'e böleceksiniz. 2 kere 1000'e bölmek de ne demektir? Bölü 1000, bir daha 1000, yani 10 üzeri 3, 10 üzeri 3, 10 üzeri 6. Yukarıya çıkarırsanız bu 10 üzeri eksi 6 edecektir. Bu şekilde dönüşüm yapılabilir ama Şunun bu çizelgede yeri yok. Bunun ezberlenmesi gerekiyor. 1 ton 1000 kilogram edecektir. Evet, standart kilogram değeri 1889 yılında, bu da bilim insanları tarafından kabul edilen bir kavram. Yani 1 kilogram nedir dendiğinde, neyi 1 kilogram kabul edeceğiz dendiğinde, platinyum ve iridyumdan yapılan belli bir miktar, buna 1 kilogram diyor bilim insanları. Kütle ölçümü neyle yapılır? Ama genel anlamda biz eşit kollu terazi deriz. Ama günlük hayatta elektronik, baskül, kantar gibi ölçü aletleri de kütleyi ölçebiliyor. Ölçüm yaparken terazinin bir kefesine o standart gramajları koyarken diğer tarafa, yani şöyle diyelim mesela buraya gramları koyarken diğer tarafa ölçeceğimiz X kütlesini koyar ve ne kadar gram geldiğini bulmuş oluruz. Şimdi sıvılar ve gazların peki kütlesini nasıl hesap ediyoruz? Onların belli bir hacmi yok, bir kaba konularak ölçülüyor. O zaman önce kabı ölçüyoruz. Buna kabın darası denir. Kabın kütlesi ölçülür. Sonra sıvıyla birlikte toplam ölçülür. Aradaki fark bana sıvının kütlesini verir. Aynı şeyi gaz için de yapabiliriz. Önce kabın kütlesi, sonra gazla birlikte kütlesi. İkisinin arasındaki fark bana neyi verecektir orada? Gazın kütlesini verecektir. Örnek sorumuz X, Y, Z kütleleri şekildeki gibi terazide dengededir. X, Y, Z kütleleri arasındaki ilişki nedir? Birinci terazide sol tarafta Y var ve X var. Sağ tarafta iki tane Z var. İkincisinde ise sol tarafta Z ve bakıyorum ne var burada? X var. Sağ tarafta ise iki tane Y var. Burada 3 tane bilinmeyen var. Bilinmeyen sayısını istediğiniz mantıkla azaltabilirsiniz. Birinci denklemden ikinci denklemi çıkaralım. Yani Y eksi Z elde edilmiş olur. Diğer tarafta da 2 tane Z'den 2 tane Y'yi çıkartmış oluruz. Y'leri bir tarafa, Z'leri bir tarafa toplarım. 3 tane Y, 3 tane Z olur. Yani o zaman Y eşittir Z olur. Y eşittir Z ise bu bir M, bu da bir M. Bunu karşı tarafa atarsak ne olacaktır buradan? Geri dönüp yerine yazdığımda X'in de Z'ye eşit olduğunu, yani dolayısıyla bütün hepsinin eşit olduğu gibi bir seçenek söylemiş oluyorum. Yukarıda verilen eşitliklerin doğru olabilmesi için boş bırakılan yerleri uygun şekilde doldurunuz diyoruz.
Bu birimlere baktığım zaman kilogram, miligram, gram daha ağırlık olarak bunlar verilmiş. Bir de ton kilogram. Ton kilogram arasında bir ton 1000 kilogramdı. Tersten düşünürsek 1 kilogramda 10 üzeri eksi 6 ton demek. Eksi 3 ton demektir. Yani 1000'e böleceğim çünkü. Bu işleme göre baktığım zaman 1 kilogram 10 üzeri eksi 3 tonsa hemen şunu yapabilirim. 5 kilogram bu gram arası. Önce tonları halledelim. 2,5 ton çarpı 1000. Çarpı 1000 dersek 1 0 25 2 0 daha yani 2500 kilogram edecektir. 600 kilogram ton 600'ü 1000'e bölmeniz gerekiyor. 2 0 gitti. 6 bölü 10 0 6 ton edecektir. Diğerleri kilogram gram dönüşümü. Kilogram, gram ve miligram. Aradakileri yazmanıza gerek yok. Kilogramdan grama aşağı doğru inerken 1000 ile çarpıyorum. 5 kilogram o zaman 5000 gramdır. Miligramdan grama yukarı doğru bölü 1000 demektir. Yani 1500'ü 1000'e bölerseniz 1,5 edecektir. 1,5 gram. Miligramdan kilograma, miligramdan kilograma dönüştürmek için iki tane aralık ve her aralık 1000 olduğu için 1000'e böleceğiz. Yani 8 çarpı 10 üzeri 2 kere 1000'e böleceğiniz için 10 üzeri eksi 6 demektir. Bu kadar kilogram eder. Yani miligramdan grama 1000'e böleceğiz. Gramdan bir daha kilograma bir daha 1000'e böleceğiz. O yüzden arkadaşlar 8 çarpı 10 üzeri eksi 6 kilogram edecektir. Hacim nedir? Maddelerin uzayda kapladığı yere hacim denir. Hacim türetilmiş bir büyüklüktür. Çünkü 3 tane uzunluk çarpılarak hacim elde edilir. Evet, maddenin katı olsun, sıvı olsun, gaz olsun hepsinin kapladığı bir yer vardır. Buna hacim diyoruz. Sembolü V'dir. Uluslararası birim sistemindeki karşılığı metreküptür. 1 metreküp boyutu 1 metre olan kübün hacmidir. Yani kübün hacmini 1 çarpı 1 çarpı 1 dediğimize göre 1 metreküp dediğinizde sanki boyutu 1 olan bir kübün hacmini hesap etmiş oluyorsunuz. Burada yine alt ve üst katlar. Birincisi şunu bilmeliyiz. Genelde desimetre küp, santimetre küp tüm aralıkları bilmeye gerek yok ama kilometre, hektometre, dekametre, metre. Sonra desimetre, burada santimetre ve milimetre. Bunlar uzunluksa biliyorsunuz ki her aralık 10 ile çarpılır. Uzunluk ise.
Ama arkadaşlar bunlar hacimse, yani hangileri alınmış? Bakın kilometre küp alınmamış. Burada genelde alınanlar nedir? Şu alınmış, yani metre küp alınmış. Sonra desimetre küp alınmış ve santimetre küp. Bir de alırsanız milimetre küp, yani alt kat metreden itibaren alınmış. Ama 3 tane metre yan yana çarpılarak, yani metre küp. O yüzden metre küpten desimetre küp 3 ayrıt olduğu için artık 1000 ile çarpacaksınız. Her aralık hacim birimlerinde 1000 ile çarpılarak gider. Bana demiş ki desimetre küp 1 metre küp bir altı desimetre küp olduğu için 1000. Metre küp santimetre kübe nasıl gider diye düşünürseniz, metre küpten santimetre kübe 2 tane aralık var. O yüzden 2 kere 1000 ile çarpmışsınız. 10 üzeri 3, 10 üzeri 3, 10 üzeri 6 santimetre küp yapar. Yani hacim birimleri biner biner 3 ayrıtının olmasından kaynaklanıyor. Ama bir yandan da sizin şunu bilmeniz lazım. Bu bir dönüşümdür. 1 litre 1 desimetre küp eder. Yani diğer dönüşümleri litre ile metreküp arasındaki karşılaştırmayı bu baz alınarak yapılır. Ama bir yandan da şöyle bir dönüşüm de yapılabiliyor. Yani nasıl ki siz metre, desimetre, santimetre, milimetre yazıyordunuz. Şimdi metre yerine litre, desilitre, santilitre, mililitre de yazabilirsiniz. Aynı şekilde de bu aralıklar metre cinsinden gibi bakın metre, desilitre. Bu aralıklar ne birimi olursa olsun her zaman çarpı 10'dur. 1 desilitre litre bazında 0,1, çünkü 10'a bölmeniz gerekiyor. O yüzden 0,1 litre. Santilitreden litreye yukarı doğru gidecekseniz 100'e bölmelisiniz. Mililitreden litreye gidecekseniz 3 tane aralık olduğu için 1000'e bölmeniz gerekiyor. O yüzden binde birlik bir litre bazında konuşabilirsiniz. Hacim ölçümü. Hacim farklı yöntemlerle ölçülebilen ve hesaplamalarla bulunabilen bir niceliktir. Örneğin sıvıların hacimlerini bulmak istiyorsam dereceli kaba koyarım ve dereceli kabın ne gösterdiğine bakarak karar verebilirim. Ya da belli bir katı cismin içine koyarım. Katı cismin hacmini hesap edebiliyorsam sıvının hacmini hesaplayabilirim.
Birbirine karışmayan sıvılar aynı kaba konulduklarında sıvıların hacimleri toplamı o zaman toplam hacmi verir. Şimdi genel anlamda bu bilgiyi bilmek benim için yeterlidir gençler. Çünkü biz fizikte birbirine karışmayan sıvı, yani karışan veya karışmayan ama çözünmeyenlerden bahsederiz. Yani aralarda boşluk yok demektir. O yüzden toplam hacim sıvıların hacimleri toplamı kadardır. Ama bir de şöyle durumlar var. Yani aynı kaba konulduğunda bazen toplam hacim daha küçük çıkar. Yani demek ki sıvı içerisinde boşluklar var. Onları dikkate alın demektir. Ama biz bu kavramla çok ilgilenmiyoruz. Bu biraz daha kimya konusunda karşınıza çıkan kavramlardır. Ama küçülme varsa o maddeler içerisindeki boşluktan kaynaklanıyor demektir. Yukarıda verilen eşitliklerin doğru olabilmesi için boş bırakılan yerleri uygun şekilde doldurunuz diyoruz. Şimdi burada litre, desimetre küp veya mililitre, litre kavramları var. İlk olarak şunu hatırlayın. 1 litre 1 desimetre küp eder. O zaman 5 litre de 5 desimetre küptür. Sonrasında litre, santimetre vesaire geçişleri var. İlk olarak şunu yazalım. Metre küp, desimetre küp, santimetre küp ve milimetre küp. Bu aralıkların her biri aşağı inerken çarpı 1000 şeklinde gelmesi gerekiyor. Yani desimetre küp, santimetre küp cinsinden isteniyorsa aşağıya doğru gittiğimiz için 1000 ile çarpacağız. Yani 2,5 çarpı 1000 diyeceğiz. Yani 2500 santimetre küp edecek. Evet, burada 0,002 metreküp litre. Litreye çevirmek için metreküpü önce desimetre küp yapmak gerekiyor. Aşağı inerken de 1000 ile çarpacağız. Zaten metreküp desimetre küpe dönüştürülürse o litre demektir. Yani verilen değeri 1000 ile çarpacağız. O zaman ne demektir? 1000 ile çarparsak 3 sıfır kaydıracağız. 0,2 litredir. Litre santimetre küp. Litre ile santimetre küp arasında doğrudan bir dönüşüm yok. Litre desimetre küp demek. Yani 20 desimetre küp. Desimetre küpü santimetre kübe çevirmek için de aşağıya inerken 1000 çarpı 1000 diyeceğiz. Çünkü buradan santimetre küp yani 3 sıfır daha ekleyeceğiz. Ve bu kadar santimetre küp 20.000 santimetre küp yapacaktır. Mililitre litre diyoruz. Onu buradan yapmadığımızı hatırlayın. Metre yerine, metre küp değil de metre yerine litre, milimetre yerine de burada mililitre.
Litre ile mililitre arasında çarpı doğrudan 1000 var. Mililitreden yukarı çıkarsak da bölü 1000 var. Yani onu 1000'e bölmeniz gerekiyor ki litreye dönüştürebilirsiniz. Yani 0.01 litre edecek demektir. KLM maddelerinin hacimleri tabloda verilmiştir. Buna göre maddelerin hacimleri arasındaki ilişki nedir? Evet, burada hacimsel bir kıyas yapabilmek için birim analizi yapmalısınız. Aynı birimden olmalı. Mililitreyi litreye çevirmek için 1000'e bölüyoruz. Yani buradan şöyle diyebiliriz. 200 bölü 1000 dersek 2 sıfır gitti. 0,2 litredir. Santimetre kübü o zaman litreye çevirelim dersek desimetre küp cinsinden yazmalıyız. Santimetre küpten metre küp, desimetre küp ve santimetre küp. Desimetre kübe çevirmek için de 1000'e böleceğiz. Yani burada da 500 bölü 1000 diyeceğiz. 2 sıfırı gönderiyoruz. 0,5 desimetre küp. Zaten 1 desimetre küp 1 litre, o zaman 0,5 litre eder. Metre kübü de litre cinsinden yazabilmek için desimetre kübe yani 1000 ile çarpacağız. Üçüncüsünde de 0,8 çarpı 1000 dersek buradan 800 desimetre küp 800 litre eder. En büyük M'nin hacmidir. Sonra L, sonra K. M, L, K seçeneğiyle büyükten küçüğe doğru. Yani en büyük hacim M'nin hacmi. En küçük hacim K'nın hacmi. Doğru cevap B seçeneğidir arkadaşlar. Evet, bu dersimizde sizlere madde, kütle, maddenin ortak özellikleri, eylemsizlik, kütle, hacim hakkında bilgi vermeye çalıştık. Katı sıvı hacimleri nasıl kıyaslanabilir? Özellikleri nedir? Bunlar hakkında bilgi verdik. Evet, iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.